Herkese merhaba arkadaşlar, bir kaldıran Satfet ve bugün sizlerle beraber My Summer Car'dayız ve bölümü 12 ile niye konuşamıyorum ben ya? Allah Allah. 12 ile karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler. Bir önceki bölümü izlemediyseniz kartlarda bıraktım. 11. bölümde de yine eğlenceli komik şeyler olmuş. Yine başıma bir sürü olay gelmişti. Monitörde bir pislik var nedir anlamadım. Posta yolunu ve birazcık da oduna değinmeye çalıştım. Odun işte nedense bende olmadı ama bir arkadaşımız ben aynı şeyi senin dediğini yaptım ve bende işe yaradı diyor. Telefon beklemene gerek yok dedi. Ne alaka anlamadım onu da. Ve bir tane daha olay oldu tabii ki de. Ben burada oyunun save'ini yaptım biliyorsunuz en son. Sonra şöyle bir çıktım şu tarafa şöyle bir bakayım dedim. Ne görürüm? Tabii ki de bunu gördüm abi. Arabam tabii ki de hata bende böyle ortalık yerde bıraktığım için. Bunlar da sarhoşlar mı acaba? Yani şuradan düz girdiği zaman buraya girme ihtimali yok. Şuradan geçip gitmesi lazım. Belki birazcık şu tarafa böyle bir çat diye şöyle bu tarafa doğru sıkışmış olabilir abi hesapladığımızda. Ama yok yani getirmiş aracın göbeğine lap diye girmiş, bizim camda gitmiş ön cam. Ya ne desem boş abi bunlara, hayvan bunlar ya, hayvan yani, ne yapmışlar, ıptımı zıptımı zıptımı, yapacak bir şey yok, geçmiş olsun, sonra tamir ettireceğiz. Bu bölümde ne yapacağız? Bayağı bir pisiz. Öncelikle eve bir uğrayıp yıkanacağız. Odun işini bilmiyorum, belki denerim belki denemem. Ama sizin çok ısrar ettiğiniz bir konu var, o da hurdalık konusu. Hurdalıkta parçalar varmış öyle diyorsunuz. Parçalar gidip şey yap, boşuna para harcamana gerek yok o kadar falan demişsiniz. Hadi lanet pislik seni. Hadi ilerle. Hadi lan. Hadi. Bir de daha kısa yol var eve ulaşmak için. Öyle dene diyenler var. Öncelikle şu piste bir gidelim biz. Bu arada benim benzinim. Ha, benzinde bir sorunum yok. Okey, o araba öyle kalsın. Bug'a girmiş olabilir. Şunu bir düzelteyim. Bu geldiğimiz yol doğrudur inşallah. Özledim be. Niye takıldı lan? Bir an böyle bir lap diye düşüş oldu frame'de. Ha tamam, doğru yolmuş. Okey. Lan. Ha? Niye çalışmıyor dedim bir anda. Şu pisti bir ziyaret edelim bakalım. Pist zaten düz gittiğimizde karşımıza çıkması lazım. O kadar hızlı yapma, polis bayağı bir var. Başını belaya sokma diyen yorumlar da gördüm. Yani benim hız yapma olayım 100 kilometre olduğu için limit buralarda biliyorsunuz 100 kilometre. Selam abi. Kornam nerede benim? Benzin alsa mıydım bilmiyorum. Siparişimiz gelirse bugün o parçayı takacağız arabaya. O parçayla beraber herhalde eksiği tamamlamış olacağız. Bir eksik daha olabilir. O da nedir? Vites geçmiyordu falan filan. Ondan dolayı olabilir. Onu da bakarız. O parçayla mı bağlantılı değil mi? Anlarız onu da. Burada da 100 hala gördüğünüz gibi. Abi yanlış mı gidiyorum acaba? Yok yok, pist burada değildi ya. Ben ne yapıyorum arkadaş? Dön abicim, arkada da kimse yok. Döneyim hemen. Ben yanlış gidiyorum.
Bizim pist olay sağda, ondan sonra düz gittiğimizdeydi. Bak zaten yazıyor olması lazım. Şuradan biz bir girelim. Çok uzaklaşmadık. Yalnız hurdalık büyük ihtimalle garajın içindedir. Değil mi? Yani bunu yolla da geliyor olabilmem gerekiyordu galiba ya. Neyse geldim. Sorun yok. Şu ışığı da bir türlü açtım mı oradan kapatamıyorum. Nerede şu light kısmı? Heh. Ya burada garajın içinde falansa hurdalık, yanımda balyoz falan da yok. Nasıl açarım bilmiyorum. Elimizde yumruklayarak açabilir miyiz? Onu deneriz en kötü ihtimal. Al abicim 3'e. Yorgunluktan ölme ihtimalim var. Aslında eve gitsem daha iyi olacaktı be. Hurdalık şurası değil mi abi? Hurdalık orada değil mi? Dön bakayım sen. Dön aslan parçası. Gel şuradan düz bağlayalım ya. Burası hurdalık. Oh yeah, drift atıyoruz. Wow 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 wow. Bas bas, kökle kökle gaza. Hey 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 hey. Tamam tamam, sakin ol artık. Bak biralar ne hale geldi. Yazık değil mi onlara? Isıttık iyice onlarda. Bakalım şu hurdalık dediğiniz yer. Çöplük aslında burası. Hurdalık falan da değil. Ya bildiğin çöplük. Garaj mı var? Nedir? Nereden arayacağız parçaları? Ya bulamayabilirim. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Eğer bu bölümde çok fazla detay yapamazsam size bir sonraki gün inşallah diyorum. Bakın ardı ardına atma ihtimalim olursa yetiştirebilirsem ki artık birazcık daha böyle daha fazla odaklanmak istiyorum. Şu sıralar hayatım yoğundu. Genel anlamda hep olduğu gibi gerçi de, değil mi? Ondan dolayı uğraşamadım ama artık bir oturup böyle sağlam oynamak istiyorum şu oyunu. Çok özlüyorum çünkü oyunu. Şuradadır büyük ihtimalle ya. Orada bir olay var. Lan dur. Parmağım vurdum direksiyona. Evet. Bir koltuk görüyorum gibi. Tuvalet var burada da oyunu kaydetmek isteyenler için. Şunu bir çekeyim ben de. El freni. Tamam. Gel abicim, ne var burada? Aa, eve götürürüz biz bu koltuğu da, ağır değil midir? Aç abicim. Görgüsüzlük diz boyu. Dur. Hop şöyle. Oh yeah. <laughs> Ya en azından dışarıda şey yaparım abi, bekletirim ben bunu. Buradan kaydetmek istemiyorum. Sebebi şu. Eve yetişmezsem, ölürsem buradan başlamak istemiyorum. Çünkü yetişemem yine. Bir sürü lavabo var. Biz buraya yakın zamanda daha güzel bir yoklama için gelelim. Oradan bir göz atalım. Şimdi ise eve geçeceğim. Birazcık iş yapacağım. Parçanın gelmesini bekleyeceğim. Belki odun deneyeceğim. Eğer olursa, odun kabul edilirse size de gösteririm. Orada görüşelim. En iyisi o olur. Size bir şey söyleyeceğim. Ben bir olayı denemek istiyorum şu anda. Biliyorsunuz bayağı bir yorgunum ve ölme ihtimalim var buna karşın. Ben bir risk almak istiyorum.
Ve şu koltuğu kenara çıkararak, dışarı çıkararak üzerinde uyumayı deneyeceğim. Oluyor mu bilmiyorum. Oluyorsa ne ala, olmuyorsa pekala. Dur kardeşim sen bir düzelsene şöyle. Heh. Lan driftçi, driftçi Namık. Manyak. Abi niye uyuyamıyorum? Bayağı bir yorgunum oysa ki. Neyse olmuyormuş. Denemiş oldum. Şansım denedim sadece. Eve yetişiyorum galiba ölmeden. Hadi bakalım. Direkt uyuyacağım. Direkt. Direkt, direkt, direkt. Hadi geldim. Hadi aslanım benim. Bayağı da bir benzin harcadım ben bunlar için. Hadi hemen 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 yatağa gir. Hayır hayır, telefon falan filan değil abicim. Abi şunu ölürsem şimdi çek şunu ya. Allah, arabayı kapat. Arabayı kapat. Abicim ya, benzin. Lan. Abi ışıkları da açık bıraktım. İnşallah akü ölmez. Dur hemen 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 uyumam lazım. Çekilin. Huu, yetiştim. Yes. Ay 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 ay. Lan güncelleme gelmiş. Resimler falan değişmiş. Üzerine bir yama daha yapmak lazım herhalde. Açım açım. Şimdi açlıktan öleceğim. Dur dur, ışık karanlık. Çok karanlık. Her yer çok karanlık. Ha. Şimdi susuzluktan öleceğim. Bu arada musluktan bir şey olmuyormuş. Hep korkutuyorsunuz beni yanlış bilgilerle. Ay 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 ay. Aa, kirliyim, leş gibiyim. Abi ışıklar şu an karanlık biliyorum. Size birazcık görüntü kötü geliyor olabilir. Haberiniz olsun. Açar mısın şunu? Hele şükür. Ölüyorum pislikten. Pisliğimde boğuluyorum şu anda. Aç şunu da. Ama banyomuz hazır. O mutlu eden bir haber tabii ki de. Aç suyu da aç. Al abi şunu hemen doldurayım. Oldu değil mi? Olmuş. Evet, kalkmış kalkmış, tamam. Aha ay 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 ay. Telefon geldi.
Kuule, minä olisin soittanut siitä, että tuoisitko sä mulle noita puita?
Aa, bakın.
Ostaisin polttopuuta koko traktorillinen, niin minä maksan kyllä hyvin, että siitä ei oo ongelma.
Tamam bakın. Abi işte bu. Odun işi şimdi çıktı.
Tuo sitten kun pystyt tuua, minä oon täällä kotosalla varmaan Niin kahtellaan siinä.
Eyvallah hocam, sağ olasın. Cansın cansın, sağ ol. Kapat lan kahpe, kahpe diyor bana. Tamam, odun işi şimdi çıktı. Telefonla geliyormuş be. Abi var ya, hep beni buluyor gerçekten. Yalancılar da beni buluyor. Hep yalan söylediniz bir de. Yok oluyor mu oluyor diye. Bu arada tam duş alıyordum, işedim diye tabii ki de derece bayağı bir düştü. O yüzden uyuyacağız, uyanacağız. Baksanıza bayağı bir düştü. Niye bu kadar düştü ben de anlamadım.
Şunu maksimum alayım. Ondan mı kaynaklı bilmiyorum. Yarın duş alacağız artık. Odun işini yapabiliyoruz. Buna sevindim. Artık oduna gidelim. 6991. Bir arkadaşı, yani yapımcının bir arkadaşıyla bir şey mi oldu acaba? Onun şanına mı asmış buraya bu fotoğrafı?
Ay ay.
Ay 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 ay. <clears throat> Tamam, birazcık açlık var ve artık para kazanmam lazım. Ne oluyoruz lan? Para kazanmam lazım çünkü açız yani. Açlık bastırıyor. Evdeki yemekler her geçen gün azalıyor. Baksanıza pizza mizza kaldı 2-3 tane böyle. Pizza var, cips var. Bir de böyle bir şey var işte. Bu da galiba ne olduğunu çözemedim daha ama. Şimdi bu arabanın... Lan direksiyon niye oynadı? Traktöre bineceğiz. Şu odunu bir götürüp satayım ben. Para kazanalım. Oh shit. Orada değil mi? Tamam, oradaymış. Okey. Ya gidip gelene kadar susuzluktan gitmeyiz herhalde ya. Alayım mı ben yine, ne olur ne olmaz. Yok yok, bu taraftan değil, öbür taraftan alalım. Pedalleri ekleyebileceğim bir kamera falan istemişsiniz de öyle bir şey yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Yaparsam bir denemelik böyle bonus tarzında bir şeyler yapabilirim. O da hemen değil, onu da söyleyeyim. Şu an elimde zaten istesem de fazladan bir kameram yok. Öyle bir şey çok istiyorsanız deneriz bir bölüm. Ben gideyim abi. Para kazanalım birazcık. Bir dakika, duş alacaktık biz. Minimum oldu, okey. Şimdilik gidelim. Ya açık söylemek gerekirse ben bile acıktım yani bunca duş sonrası. İnanın acıkmam bayağı normaldir şu an oyun içinde. Gerçekçilik bu zaten. Şimdi hemencik şunu bir halledeyim. Ondan sonra karnımızı doyurup odun işini teslim edelim. Cebimize bir 4-5 bin dolar para gelsin ki içim rahat etsin. Gerçekten çok kötü hissediyorum. 800 dolar var ya cebimde. Zaten bakkala gittiğinizde böyle adam akıllı bir şey alayım deseniz direkt yani direkt 2-3 bin dolar gömüyor. Bakkalcı Mehmet abim artık ne diyelim biz ona? Mehmet amcam diyelim, kim diyelim? Sen yiyemiyor muyum? Şeker değilmiş bu bu arada ya. Şeker de var gibiydi. Yo, pizza kalsın da ben şu cipsi götüreyim. Cips dedim de gerçek hayatta da canım cips çekti ya. Allah'ım, gece gece niye böyle şeyler yapıyorum ben arkadaşım? Oo, cuv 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 cuv. Cuv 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 cuv. Tamam. High 1. High 2 pardon. Bakayım, kontrol edeyim. Geliyor geliyor. Her şey yolunda. Okey. Haydi bakalım. Odunumuzu teslim edelim. Cebimize paramızı cukkalayalım. Sonra şöyle bir durum var. Hem bu cihazın benzini az hem de bizim o bir tane vanımız var ya. Hiace yani. Toyota Hiace aslında. Onun da benzini bayağı bir azaldı. Hepsine benzin top almam lazım.
Bir de bizim vidanjör işinde de para var. Ona da gitmek lazım. O araba için de benzin lazım. Yani bir de yemek alacağız. Mutfak masrafımız da var. Şu günler hayli hayli para gerekiyor bize. Masrafımız çok olduğundan dolayı. O yüzden birazcık iş yapalım, paramızı kazanalım. O süreç zarfında zaten parçamız gelir. Parçamızda benzin almaya gittiğimizde herhalde denk geliriz. Onu da alır, arabaya monte ederiz. Sonra rahatız inşallah. Ondan sonra bir sorun yaşamam. Umarım, umuyorum en azından. En azından umuyorum. Evet. Sonunda gelebildim. İnşallah adam dışarıdadır. En çok istediğim şey şu an onu görmek. Hele şükür ya. Hele şükür adamım. Seni seviyorum adamım. Evet, telefon geliyormuş demek ki. Hep yanlış bilgilendirme abi. Her yerde nereye baksam telefon gelmiyor diyorlardı. Arkadaşım el freni çeker misin lütfen? Ha. Yani. Şimdi ne yapıyorduk? Şudur ya. Lütfen yüksel. Aa. <laughs> Çıkayım ben. Abicim selamünaleyküm. Aa, içki teklif ediyorsun. Emin misin abicim? Yok, işini yap diyor. Sana mı soracağım lan işim nasıl yap? Aa! Abi lütfen uyan. Para lazım lütfen. Ve ben daha bunu açmadım. Heh. Abi lütfen uyan ya. Yapma, gözünü seveyim. Özür dilerim. Bilerek gitmedim. Lan çeksene şu ellerini. Abi. Abi. Uyuyakaldı ya resmen. E parayı kim verecek parayı kardeşim? Ya bu sefer ben kaşındım biraz, haklısınız. Ama nereden bilebilirdim ki böyle bir şey geleceğini başıma? Abi böyle de ayıp olmuyor mu abi? <laughs> Allah'ım dur şu konularını. Sen para vermedin öyle ha? Dur bakayım şimdi. Bir şey denemek istiyorum. Oluyor mu hiçbir fikrim yok. Oluyorsa harika olur. <laughs> Yani yakın bir şey oldu. Aslında kaldırıp şuraya atıp götürecektim eve kendimle. Abi uyan abi. Abi uyansana, böyle ayıp olmuyor mu? Ayıp olmuyor mu sence? Aslında üzülmemize gerek yok bizim. Çünkü zannedersem odunlar orada duruyor ya. Bir dahaki sefere geldiğimizde de duracak. Çünkü adam parasını vermedi. O sebepten öyle bekleyeceğini düşünüyorum odunların. Ta ki ne zaman bir kere daha odun getirirsek adam artık ayılacak. Gün geçecek üzerinden. Ondan sonra durumların düzelebileceğini ben tahmin ediyorum açıkçası. Hatta iki kat fazla para alabiliriz getirdiğimiz o odun ücretiyle beraber. Öyle bir şey olursa harika olur. Olmazsa da sağlık olsun. Tek odun fiyatı alırız. O da sorun olmaz çok fazla. Yalnız şu adamı bir uçurayım ben. Gel buraya. Gel gel gel.
Ulan gel buraya. Dur lan dur. Dur. Dur seni götüreceğim. Ha? Adam edeceğim ben seni. Ben seni adam edeceğim arkadaş. Bu piyasada senin adamlığını göreceğiz biz. Sen bize gidiyorsun. Bugün bendensin. Bugün benim misafirim olacaksın. Hadi gel. Bari şu kamerayı da açayım da size. Buralarını keseceğimi düşünüyordum da böyle fikirlerin aklıma gelebileceğini düşünmüyordum. Allah. Kayda gireyim, tamam. Hadi gidelim. Ne olacaksa olsun. Bıktım senden de ya. Bıktım arkadaş. Nereye gitsem benim önümden çıkıyorsun. Ben istiyor muyum seni? Yo. Ha gazla gazla sen. Maşallah. Nereye kadar? Geberteyim mi adamı? Ne diyorsunuz? Öldüreyim mi adamı? Allah yavaş. Birazcık daha böyle yukarıya fırlatabilseydim harika ötesi olurdu be. Zaten hiç sevmiyorum. Işıkları açalım. Hop hop hop. Hadi bugün benim misafirim olacaksın. Abi bunu garaja soksam. Ne diyorsunuz? Garaja soksak tam böyle olması gerektiği gibi. Bu da gazlayıp baga girse oralarda nasıl olur? Ne oldu adamım? Ha? Ha böyle gazlamazsın. O içiyor, hala içiyor. Bak bak bak, şerefsize bak. Şerefsiz. Hala içiyorsun. Aç şu kapıyı. Arabana bineceğim. Nasıl bir ismiş görelim. Arabasına binelim. Ne yapıyorsun hacı sen? Ha? Ulan manyak. Niye bebek eli gibi küçücük elimiz var bizim ya? Lan direksiyon döndüremezsin ki. Çıkar vitesten. O havada uçuyorum. Abi baga girdi. Oyun baga girdi. Dur. Lan. Abicim havada uçuyorum. Oğlum sen kimsin? Bayağı susadım. Ver elindekini. Dur. Niye susadım lan ben? Ben onu anlamadım. Bu adamdan kurtulmanın bir yolu daha geldi aklıma. Diyorum ki ben bunu götüreyim o suyun olduğu, teknenin olduğu noktadan suyun içine bırakayım. Ne diyorsunuz? Göle bıraksak ne olur acaba? Kurtulmam lazım. Sinir oldum bunu. Gel yardım edeceğim. Ben seni kurtaracağım birazdan. Sen de kurtul bu içkili hayattan. Zaten bayağı bir dertlisin anlaşılan. Hep içiyorsun. Gel girelim abi şuradan. Erken erken. Gel gel, ben seni şimdi geberteceğim oğlum. Sen bekle. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Ben traktörde bitirmeyeyim de. Sen bittin oğlum.
Arka tekerler sakata giriyor olabilir şu anda. Bunu görmek istiyorum gerçekten de. Dur dur bir dakika ben bir çıkayım. Allah, bir teker tabii ki de. Allah'tan arka taraf rahat. Şu eklentimiz olduğu için. Adam atayım mı şimdi, ne yapsam? <laughs> Allah'ım şu manyağa bak ya. Abicim ne malzeme çıktı, bu ne böyle? Böyle istesem bu böyle bir şey çıkmaz ha. Ya yine susuzluk, ne oluyor arkadaş? Biz niye susuzluktan sürekli böyle çekiyoruz? Hayır hayır, suya düşüp bir de ölmeyelim, hayır. Olur mu öyle şey ya? Lütfen bir içki alayım şuradan da. Aç şunun üstüne. Heh, götürdü. Bin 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 bin, içine bin. Hop. Sallıyorum ben bu adamı ya. Hadi bakalım nasıl gideceksin? Çok merak. Keşke görebilsek bir de güzel olacaktı da göremiyorum. Ha? Teknenin üstüne yerleştin anlaşılan. Gidebilir miyim geri lütfen? Ha pardon. Benim hatam. Oo, bizi de çekiyor suyun dibine. Anca beraber <laughs> kanca beraber diyor. Ulan bırak ben gideyim. Ben ölümüme susamadım. Bak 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 bak. Hadi çalış. Hadi aslanım. Heh. Çalışıyor şu anda. Odun da amca ile dalga geçmemiz beni eğlendirdi. Ha gittik. Tekne. <laughs> Tekne çıkmış gitmiş. Dur lan dur. Dur tekneciğim dur. Dur seni bir durdurayım ben. Hey. Alo. Lütfen. Hah. Hele şükür ya. Dur be kardeşim. Onu ne yaparız? Çekebilir miyiz? Çıkarabilir miyiz? Bilmiyorum ama. Ha, araba çıkıyor. Araba kurtulmuş bizden. Araba kurtulduysa belki geri vitesse ben de çıkabilirim ha. Maşallah iyiymiş abi. Seninkisi de iyiymiş. Su altında ne? Cesaret için lazım böyle şeyler. Ne oluyor lan? Güneş sistemi falan kafayı yedi. Hadi bakayım. Hadi eski günlerini hatırla Azat. Biz Spintires'te nerelerden çıkmıştık? Çıkıyorduk. Çok basit çıktı yalnız. Bayağı bir basit çıktı hem de. İyi, benim işime geldi açıkçası. Teknemiz de orada güzel.
Haydi. Eve dönelim artık. Evim evim güzel evim. Başım dönüyor ya. <laughs> Ah, evet. Tamam. İnelim. Geldik. Home sweet home. Şunu da kapatayım. Açlık var. Açlığımızı bastıralım. Bizim yemek de yok. Ya burada bu değil mi? Evet tamam. Yemeğimi yedim. Susuzluğu da evde hallederim. Hadi güzel. Güzel oldu bu. Okey. Of evet. Ay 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 ay. Sonra uyurum. Kayıt sonrası uyurum zaten. Sorun olmaz. Evet. Bu bölümde burada sonlandırıyorum artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnanılmaz eğlenceli, harika bir bölüm oldu. <laughs> Yine her zaman gibi başıma gelmeyen şeyler kalmadı ama bu sefer çok eğlendiğim şeyler, böyle ya neden böyle oldu lanet olsun dediğim şeyler değil de birazcık iyi ki de olmuş lan falan bayağı bir eğlendirdi bizi dediğim alanlarda oldu birazcık. O da hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse kesinlikle videoyu beğenip paylaşmayı ve bölüm hakkında düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Instagram'dan, Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Kanalda yeniyseniz de bedava bir şekilde abone olup bu serinin daha hızlı gelmesi için sürekli takipte kalabilirsiniz. Evet, bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.